Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamel rahimin.
Amin.
Ya ilahel alemin ve ya hayrun nasirin. Güneşin üzerimize doğduğu en mübarek gün olan ve yine şu anda duaların müstecap olduğu cuma vaktinde senin huzuruna geldik. Ya ilahi sen dualarımızı ahseni makbul ile kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an-ı Kerimleri, yapılmış olan hatm-ı şerifleri, ezberlenmiş olan Sure-i Celileleri sen dergâh-ı İzzet-i Uluhiyetinde ahseni makbul ile kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat Hace-i Kainat, Hulesâ-i Mevcudat, iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve yine ilk insan ve ilk peygamber Hz. Adem Safiyullah ile son peygamber arasında geçen bütün peygamberhane izamın mübarek, mutahhar, mücella ruh-u tayyibelerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin âli ehline, ezvac-ı tahirat, ashab-ı kiram, tabi'in ve tebe-i tabi'inin de aziz, latif, ruh-u şeriflerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim'in indiği günden bugüne elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran ecdadımızın, meşayih-i kiramımızın, üstad-ı azamlarımızın ve hocalarımızın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi içinde bulunduğumuz Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin banisi Esma Sultan ve Sokullu Mehmet Paşa ve Mimar Sinan Hazretleri başta olmak üzere o günden bugüne bu külliyede görev yapmış İmam Hatibinden, müezzin kayyımından, Kur'an kursu hocasından, ahireti irtihal ve cemaatinden ahireti irtihal eyleyenlerin de cümlesinin Ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, üzerimizde emeği olan hocalarımızdan da ahirete irtihal eyleyenlerin de cümlesinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, üzerimizde emeği olan hocalarımızdan hala hayatta olanlara da sen sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Şu anda bu duaya amin diyen bu genç kardeşlerimizin de ahirete irtihal eyleyen bütün geçmişlerin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen Kur'an kursumuza Ramazan ayında zekatlarıyla, bağışlarıyla, fitreleriyle, sadakalarıyla, kurban ayında da kurban bağışlarıyla destek veren bütün hayırsever dostlarımızın da geçmişlerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen hayırsever dostlarımızın işlerini kendilerine kolay kıl ya Rabbi.
Amin.
Kazançlarını helalinden bol ve bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen hiçbir şekilde onları kazançlarına haram bulaştırtma ya Rabbi.
Amin.
Zulmetmekten ve zulme uğramaktan sen kendilerini hıfzu emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasirin, sen yine Hasan ve Ali Aygül kardeşlere de sen sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Geçmişlerine rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Kazançlarını helalinden bol ve bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen İslam'ı ve ehli İslam'ı aziz, küfrü ve ehli küffarı zelil ve hakir eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen ümmeti Muhammed'e zalimlere, kafirlere, siyonistlere karşı birlik, dirlik, izzet ve şerefler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen Filistin'de, Gazze'de ve Doğu Türkistan'da zor durumda olan Müslüman kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında zor durumda olan kardeşlerimize sen acilen yardımlarını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen zalimleri de sana havale ediyoruz. Sen Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bu duaya amin diyen bu kardeşlerimize de sen zihin açıklığı ve keskin zekalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen kendilerine bir an önce hafızlıklarını bitirebilmeyi, buradan en güzel şekilde mezun olup vatana ve millete hayırlı hizmetlerde bulunabilmeyi sen kendilerine nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hasaten Peygamberimiz ve diğer peygamberlerin izamın ervahı için, hayırsever dostlarımızın geçmişlerin ruhu için, Hasan ve Ali Aygül beyefendilerin bütün geçmişlerin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.